Herkese merhaba arkadaşlar. onuncu videomuza, onuncu dersimize hoş geldiniz. Kısaca V üç School sitesinden bu derste ne yapacağız ona bir göz atalım. Ardından dersimize geçelim. V üç dedik. H T M L diyoruz. Buradan H T M L'lerde listeler. Bakın burada ne varmış? Sırasız listeler, sıralı listeler var. U L li taglerimiz var. O L tagimiz var. D L, D T ve D D taglerimiz var. Zaten kısaca e, H T M L'de listeler bu kadar. Şimdi gelelim dosyalarımızı göstereyim. onuncu ders klasörümüzde, dosyamızda e, tam olarak yirmi diye hatırlıyorum. yirmi tane indeks ve bir tane de Excel dosyamız var. Bunları da Drive linkinden alabilirsiniz. Dosyalarımızı buraya ben hazırladım. Şu şekilde. Ekranı ikiye bölelim ve derse başlayalım. Şimdi ilk konumuz H T M L'de listeler. Ee, şimdi listeleri nasıl yapıyoruz? Kısaca şuradan bir anlatalım. Geldik buradan dedik ki bakın sırasız liste ve sıralı liste var. Listeler ikiye ayrılır. Sırasız liste nokta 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 A A A I I I veya işte I iki üç I pardon E gibi devam edebilir. Sıralı listeler adı üstünde sıralı bir iki üç dört beş diye rakamlarla devam eden listelerdir. Tabi C S S ile bir iki üç veya şu noktaları daha çok det-, detaylandırabiliyoruz. Diğer e, konulara devam ettikçe onu da göreceğiz. Şöyle gel bakalım sola. Evet. Devam ediyoruz. Şimdi sırasız H T M L listesi. Şimdi sırasız H T M L listesi U L tag ile ve L I tag ile yapılır. Varsayılan olarak küçük nokta olarak gelir. Şimdi sırasız liste nedir? Bakın geldik. Öncelikle U L tagimizi açtık. U L tagimiz bizim unordered yani sırasız liste anlamına gelir. L I de e, madde anlamına geliyor ve birinci maddemiz, ikinci maddemiz, üçüncü maddemiz olarak devam ediyor. Kahve, çay ve süt. İstersek buraya gelip bir tane daha li diyerek e, ne diyelim? Su diyelim mesela. Bakın buraya su geldi. Bunu istediğimiz kadar arttırabiliyoruz. Devam ettiğimizde ve sıralı listeler var. Bu da hep başa mı gidecek böyle? Dur şurada. Sıralı listeler var. Sıralı H T M L listeleri O L tag ile ve L I tag ile yapılır. Şimdi L I tag'i bizim bir maddemizdir. Bu bütün listelerde yani iki çeşit listede de böyledir veya style'da farklı şekiller versek bile L I her zaman bizim bir maddemiz anlamına geliyor. O L de order list. Order list numaralı sıralı liste, unordered list numarasız liste. Az önce işlemiştik. Order list numaralı bakın bir, iki, üç, dört, beş olarak devam ediyor. Ben buraya gelip Tekrar li yazdığım zaman e, ne diyelim? Su diyelim tekrardan. Diyemedim. Bakın dört olarak devam etti. Yani bu her zaman devam edecektir. Index dört. Devam ediyoruz. Şimdi bizim e, açıklama listelerimiz var. Açıklamalı liste. Bir terim veya maddenin tekrardan açıklanması, yani bir terim veya maddenin tanımının madde madde olacak şekilde burada açıklanması olarak düşünebilirsiniz kısa şekilde. Şimdi bizim burada baktığımız zaman e, kodumuz oldukça kısa. Neden? Çünkü kısa bir örnek yaptık. H iki var, bir başlığımız var. Açıklama listesi yaptık. Tamam, hiçbir sıkıntı yok. Ardından geldik bakın. D L dedik. Bu D L bizim açıklamalı liste, yani girintili çıkıntılı liste olacağını tanıttığımız zaman, tanıtacağımız zaman D L diyoruz. D L tagini kullanıyoruz. Ardından gelip D T tagini kullanıyoruz. D T tagi bizim maddemizdir bakın. Kahve. Ardından gelip D D tagi milk. Bakın süt. Bu da bizim maddemizdir ve bizim maddemizin açıklaması D D tagi ile yapılır. Ne demiş? Kahve sı-, e, siyah sıcak içecek demiş. Milk. Ve milk'in açıklaması D D. Buraya gelip e, beyaz soğuk içecek. Bu eğer aklınıza takılıyorsa bunu şu şekilde girinti vererek de yazabilirsiniz. Örnek veriyorum, buraya geldiğiniz zaman bir tane daha D T dersiniz. Buraya yazarsınız böyle A B C. Tekrar gelirsiniz. Bir tane girinti verip D T tagini kullanarak e, A B C demiştik. E, A B C diyelim tekrardan yapabiliriz, arttırabiliriz. Ama gelip buraya bir tane tire vermemiz gerekir. Tamam. Eğer İngilizce şeklinde burada görebiliriz, Türkçe'de görebiliriz. Şuna baktım. Buraya, buraya niye girinti vermedi? Çünkü yanlış kullandım. Pardon. Buraya D D diyeceğiz. Buraya silelim. Buraya tekrardan D D diyelim. Yanlış yazdığım için öyle oldu. Tire boşluk dedik. A B C dedik. Ve bakın açıklamanın, A B C'nin açıklaması burada. Index dört bitti. Devam edelim. Şimdi H T M L'de liste etiketleri. Az önce bahsetmiştik. Bundan tekrar bir bahsetmek istiyorum. Geliyoruz buradan Excel dosyamızı, dosyamızı açıyoruz. Bunun içinde liste etiketlerimiz, taglerimiz var. Bakın U L sıralı bir liste. Yaklaşıyorum. Pardon, sırasız liste, unordered list. O L sıralı liste, L bizim listemizin maddesi. D L açıklamalı listeyi açıyoruz bunda. Açıklamalı bir liste yaptığımızı e, söylüyoruz. Bu da D T açıklama listesinin bir terimini açıklama. Yani ne yapmıştık? Şurada bir gösterelim. Ve D D var arkadaşlar terim açıklama için. Şurada geldik. Bakın. D L ile açtık. Neyi D L? Bir açıklama listesini tanımlar. Tamam. Ardından gelip açıklama listesine bir tane terim. D T yazıyoruz ve terimin açıklaması D D yazıyoruz. Bunları yaparak öğreneceksiniz, alışacaksınız. Biraz karmaşık gelebilir. Şimdi H T M L'de sırasız listeler nasıl olur?
Index beşimize gelelim. H T M L'e sırasız listeler. U L ile yapıldığını, yani unordered list olduğunu zaten söylemiştik. L, L I olduğunu söylemiştik. Şimdi birazcık daha detaya gireceğiz. Şimdi index altı. Sırasız listeleri biz style verebiliyoruz. Şimdi bu style'ın e, birkaç tane özelliği var. Biz bunu C S S'te gelip style te-, e, etiketinin etiketine, tag'in içine list style type diyerek listemizin modelini, tipini değiştiriyoruz. Buraya gelip disk dersek nokta olur. Şimdi bunları daha değiştirmesinden bahsedeceğiz. Şimdi bizim, e, listemizin, sırasız listemizin dört tane farklı seçeneği var. Disk, Circle, Square ve None. Bakın bu disk. Buraya baktığınız zaman Square, e, pardon, Square, bakın burada kare oldu. Az önce noktaydı. Disk noktaydı. Square dediğimiz zaman kare oldu. Devam gelip none dersek bakın alt alta sıralı liste, herhangi bir, e, işaret olmaz arkadaşlar. Dördünü görmüş olduk. None bir noktasız, square kare, disk normal yuvarlak, öteki de zaten aynı yani. Disk varsayılan olarak geliyor. yedi, sekiz ve dokuz. dokuzuncu indeksimizde bunları göstermiş olduk. Tekrardan, e, ve üç School sitesinde bunları göstermiş oluruz. Hatta gelelim bir tekrardan bir gösterelim. Ben bu benim pek içime sinmedi. Biraz karışık oldu gibi hissettim. Bakın neydi? Şuradan gelelim. Açalım. İndeks dokuzumuzu buradan bir açalım. Niye böyle yaptıysam zaten burada vardı. Neyse. Ne demiştik? None demiştik. Bakın. Bunları ben yazarak göstermek istiyorum. None dediğimiz zaman bizim bir noktamız olmaz demiştik. Gelip buraya square dediğimiz zaman kare olur. Circle dediğimiz zaman disk olur. Disk dediğimiz zaman da nokta olur. Disk varsayılandı. Bunu zaten söylemiştik. Tamam. Index dokuzu. Bunu kapatmış olduk. Bu da içimesini biraz eksik kalmış gibi hissetmiştim. O yüzden tekrar gösterdim. Şimdi bizim iç içe H T M L listelerimiz var. Bakın bu bir iç içe liste, yani açıklamalı liste demiştik ya. Açıklamalının bu iç içe, yani burada, e, sıralı olan hali. Listeler iç içe olabilir. Aklınızın, hayalinizin gelebileceği kadar bunları iç içe koyabilirsiniz. Yani burada bakın çay demişiz ve çayı iki kere açıklamışız. İsterseniz gelip siyah çayı iki, üç, beş kere açıklarsınız. Ardından açıkladığınız şeyi tekrardan tekrardan açıklayabilirsiniz. Burada bir bakalım kodlarımızı nasıl yapmışız.
Şimdi bakın U, U L demişiz. Bakın unordered list. Bakıyoruz, evet, nokta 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 sırası liste. Coffee, tea ve milk demişiz. Evet, üç tane bizim maddemiz var. Şunları şuradan silelim. Aklımız karışmasın. Bakın üç tane liste var. Gelip buraya biz e, Li'nin içine U L diyoruz ve U L tag'in içine Li'nin içine siyah çay ve yeşil çay yazıyoruz. Bu ne oluyor bakın. Çayı ikiye ayırmış oluyoruz. Yani nasıl oluyormuş? Biz normal listenin içine ben burada T'yi açıklamak istiyorum. Ben burada T'yi açıklamak istiyorum. T'nin altına geliyorum. U L yazıyorum ya da biz sıralı liste yapalım. Sıralı liste, sıralı liste neydi? Order list. Yani O L. O L yapalım. Ve O L'nin içine ben iki tane çay modeli yazmak istiyorum. Gelelim bir tane daha li yazalım. Evet, iki tane madde yaptık. Bakın iki tane madde. Hiçbir şey yapmadığı için boş gözüküyor. Ne demiştik? Black tea demiştik. Yani siyah çay. Ardından ne demiştik? Yeşil çay. Bu da yeşil çay. Bakın ne oldu? Çayı ikiye ayırdık. Siyah çay e, ve yeşil çay olmak üzere. Şimdi bizim C S S'lerde yatay liste dediğimiz şeyler var. on birinci indeksimize gelelim. Şimdi yatay listeler ne olur? E, H T M L listeleri C S S ile birlikte birçok farklı özellik ekleyebiliyoruz. En popülerleri e, gezim ekranı yapmak. Yani bir web sitesi düşünün ve web sitesinin bir menüsü var. Yani şuraya gidin, hakkında ev, adresim, iletişim, e, işte C V'm, görseller gibi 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 düşünün. Bir web sitesinin butonları olarak da e, düşünebilirsiniz. Yani bakın Google'a geldiğimiz zaman şunlar var ya, bak bunlar ne kısa yollar. Bunu da aynı onun gibi düşünebilirsiniz. Şimdi bakalım on birinci indeksimize hangi kodları yazmışız. Öncelikle body kısmına H T M L kodlarımıza bakalım. Ne demişiz bakın. Navigasyon menüsü demişiz. Tamamdır. Ondan sonra gelip burada demişiz ki Türkçeyi burada görebilirsiniz. Bu örnekte bir gezime menüsü oluşturmak amacıyla liste yatay olarak biçimlendirmek için C S S kullanıyoruz. Tamam. Neymiş? Liste aslında alt alta ama biz bunu yan yana yapıyoruz. Şimdi kodumuza bakalım. Order list demiş. Doğru ve list demiş. L I. L I, L I, L I. dört tane madde oluşmuş ve maddelerin içine gelip A href koymuş. Buradaki maddelerin içine biz link verebiliyoruz. Yani biz buradan home'a tıkladığımız zaman home'a gitsin isteyebiliriz. Tabi burada bunlar örnek. Ee, herhangi bir dosya tanıtmadığımız için oraya gitmeyecektir. Ama gelip bunu düzenlersek tıkladığımız zaman bizim yönet, e, yönlendirdiğimiz, yönlendirdiğimiz sayfalara gidecektir. Buradaki normal A href'e hangi siteye gitmek istediğimizi yazdık. Neden yazdık? Çünkü burası bir menü.
Şimdi geldik U L dedik. U L neydi arkadaşlar? Unordered list. None demiş. Bakın e, herhangi bir nokta nokta gibi hiçbir şey yok. Margin sıfır, padding sıfır, herhangi bir dış boşluk falan bırakmış. Ardından overflow hidden demiş. Bunun e, ne işe yaradığını daha sonraki derslerde daha, daha, daha detaylı göreceğiz. C S S kodlarına çok takılmayın. Bunu bir örnek olarak gösteriyorum. Background color demiş. Bu arka plan rengini vermiş. Ardından geliyor bakın L I diyoruz. Float left. Float neydi? Bizim içine yazdığımız metinleri e, hizalamak için de left demiş ve bakın kutunun sol taraflarına hizalar. Yani bu bu tarafta değil de bu tarafta da olabilir de. Bu tarafta olmadığı için bunlara float left demiş. Devam ettiğimiz zaman L I ve A var. Bu arada telefon sesi geliyordur. Onu ben bir sesini kısayım. Evet. L I ve A var. Bu nedir? L I tag'in içindeki A tag'ini kapsayan. Yani bakın L I tag'in içindeki A tag'i için. Bakalım ne yazmış. Display black. Şey e, pardon block yazmış. Tamam, doğru. Bakın block block hepsi ayrı. Color white yazı rengini aslında siyah olan yazı rengini beyaz yapmış. Ve ardından center demiş. Bakın. Az önce ne demiştik? Float left demiştik. Yani buradaki tabloyu sola yaslamışız ve sola yaslanan her bir maddeyi de e, kutunun ortasına yaslamışız. Ardından padding on beş, on altı demişiz. Neden on altı demişiz? Çünkü e, burası sıkışık olmasın. Biraz daha rahat olsun diye. Bakın şimdi ne olacak? Daha, daha küçücük oldu. Biz buraya gelip padding vererek e, menümüzü daha tatlı bir görsel haline getirebiliyoruz. Ardından gelip none demiş. Neden none demiş? Çünkü herhangi bir e, altına geldiğim zaman çizgi çıkmasın diye. Normalde biliyorsunuz A href'lerin altına geldiğimiz zaman bir çizgi çıkıyor. Bakın altta çizgi var. Ama gelip buraya text decoration ve none dediğimiz zaman da herhangi bir altına çizgi koymaz. Ardından gelip li demiş. Li tag'in içindeki A tag'i demiş ve hover demiş. Yani aktif olduğunda üstüne geldiğimizde demiş ki background color'ı e, arka plandan daha bir koyu. Siyaha çok yakın. Belki de siyah desek yanlış olmaz. Evet, siyah desek yanlış olmaz. Üstüne geldiğimizde siyah olması için oraya bir renk vermiş. Örnek veriyorum, ben buraya gelip farklı bir renk verirsem de üstüne geldiğimizde farklı bir renk olacaktır. Yani aslında oldukça kolay. C S S kodları biraz karmaşık gelebilir. Aslında onlar da bayağı kolay, yani zor bir şey değil. Zamanla alışılıyor. E, C S S geçince dediğim gibi C S S kodlarını çok daha detaylı ve doğru şekilde öğreneceğiz. Ve işleyeceğiz. Yani işleyeceğiz. H T M L'de sıralı listeler.
Şimdi H T M L'de sıralı listelerin O L ve L I tag ile yapıldığını zaten çok kez söyledik. Tekrar bakalım. Bakın sıralı bir liste ve bir, iki, üç, dört diye gidiyor. Şimdi biz sıralı listelere style, stil verebiliriz. Yani bunun kabaca beş tane modeli var. Birincisi rakamlardır. Bakın varsayılan şekilde. İkincisi büyük A, yani büyük harflerle yapılır. İkin, üçüncüsü e, küçük A, küçük harfle yapı-, küçük harflerle yapılır. Dördüncüsü Roma rakamları, büyük I Roma rakamları ve küçük i, pardon büyük i. Bu da e, Roma rakamları ama küçük. Büyük I yaptığımız zaman büyük Roma rakamları olacak. Bunları da gelip diğer indekslerimizde indeks e, on üç, on dört, on beş, on altı ve on yedinci indeksimizde bunları görmüş olacağız. Tek tek bakalım. Bakın şimdi. E, O L demiş. Sıra listeye type bir demiş. Yani ne oluyor? bir, iki, üç, dört, beş olarak gitti. Tamam. Bu zaten varsayılan. Diğerine gelelim. Bakın burada, burada büyük A var. Büyük A verdiği zaman bakın. Büyük A, büyük B, büyük C şeklinde sıralar gidiyor. Diğerine gelelim. Bakın burada küçük A var. Bu da küçük A, küçük B, küçük C şeklinde gidiyor. Diğerine geldiğimiz zaman ise burada da bakın büyük I var. Aslında bu Roma rakamı olarak göre bakın bir, iki, üç veya herhangi bir tane daha bir şey yazsaydık buraya da dört diyerek devam edecekti. Ama neyle? Roman rakamları, Roma rakamları, Roma rakamlarıyla dört diyecekti. Devam ettiğimiz zaman on, on yedinci indeksimizde e, burada da küçük i var. Küçük i'ye geldiğimiz zaman da bir i, iki i, üç i veya buraya tekrar su yazıyorum. dört i şeklinde beş i olarak devam edecek. Tabi bu dört i beş i dediğim Roma rakamlarıyla olacak şekilde. Girip böyle sürekli i'ler devam etmiyor. on sekizinci indeksimize geldik. Şimdi H T M L'de e, şey var. Diğer e, start özelliği var. Yani üstüne geldiğimiz zaman tatlı gözüken şeyler var. Birazdan onlardan bahsedeceğiz. Şimdi kontrol liste sayımı diye bir şey var. Varsayılan olarak bir ile başlar. Biz istediğimiz rakamı buraya belirleriz. Bakın burada elli var. Kontrollü liste. Ben buraya hiçbir şey yazmaz isem bu nasıl olacaktı? bir, iki, üç olarak devam edecekti. Hatta buradaki metni okuyabiliriz. Bakın. Başlangıç öz niteliği. Varsayılan olarak sıralı bir liste birden, e, birden saymaya başlar. Belirli bir sayıdan saymaya başlamak için start niteliğini kullanın.
Bakın O L dedik. O L tagimizin içine start elli dedik. Yani bu ne olur? Birinci maddemizi elli, elli bir, elli iki şeklinde devam et demek oluyor. Bakın elli, elli bir, elli iki. Diğer sıra listemize, O L'mize yani order listemize gelelim. Buraya da type büyük I demiş. Yani bu ne oluyor? Ee, Roman rakamlarıyla say demiş. Tamam. Roman rakamlarıyla saysın ve elliden başlasın. Yani Roman rakamlarıyla elli, elli bir, elli iki şeklinde devam ediyor. Yani ben Roman rakamları bilmiyorum ama bilenler varsa bunları rahatlıkça okuyacaktır. Ben buraya gelip beş yazarsam eğer beşten başlar. elli yazarsam elliden başlar. Buraya gelip ne diyorduk? O L'nin içine start diyorduk. Hatta gelin bir tane şöyle yazalım. Ama bu sefer yo aynı, tamam. O L diyelim. Yazamadım. O L diyelim ve L I çarpı iki diyelim. Burada gelip diyelim ki kahve diyelim. Buraya da süt diyelim. Buraya gelip e, type, bakın bütün type'larımız zaten az önce saydığım type'lar burada çıktı. E, tipler burada çıktı. Ben büyük A dedim. Ve gelip buradan start diyerek de buradan e, on üçten başlamasını istiyorum. Bakın on üçüncü harf ve on dördüncü harf M N şeklinde devam etti. Devam ediyor. Şimdi iç içe listeler var. Bunlardan birazcık daha bahsetmek istiyorum. Bakın. İç içe liste neydi? Ee, klasik iç içe liste. Az önce gösterdiğim gibi yani burada çayı siyah çay ve yeşil çay olmak üzere açıklamaya devam ediyordu. H T M L'de diğer listeler var. Şimdi açıklama listeleri var. Açıklama listesinden zaten bahsetmiştim ama tekrar bahsedeceğim. Açıklama listesi her terimin tekrardan açıklanmasını sağlar. Bunu D L, D T ve D D özellikleri tagleriyle yapar. Bunu da tekrardan göstermek istedim. Şimdi gelelim kısaca bir W üç Schools e, sitemize bakalım. Şu anda listelerin sonuna geldik. Yani oldukça hızlı gittik. Bir videoda da bitirmiş olduk. Çünkü listeler oldukça kolay. E, H T M L deyince aklına gelen ilk birkaç şeyden biri liste. Daha önceki şeylerde söylemiştim. Birincisi tablolarda, ikinci listelerde. Hemen kendilerine diyelim. Bakalım ne diyormuş. U L demiş ve L I demiş. Burada klasik order, unordered list sırasız. Bakın burada da yazıyor. Sırasız liste ve order list. Buradaki un niye var? Un yok. Orada yanlış olmuş büyük ihtimalle. Order list yani sıra liste diyerek buradan devam ediyoruz. Bakalım bakalım. Şöyle daha zor karmaşık bir şeye bakalım. Bakın burada açıklamalı liste vardı.
D L ile e, listemizi başlatmış. Ardından gelip D T ile kafeyi, kahveyi tanımlamış. Ardından D D ile kahveyi açıklamış. D T demiş ve sütü açıklamış ve D D diyerek de D D tagini kullanarak da sütümüzü açıklamış. Burada bizim taglerimizi görebiliyorsunuz. U L neydi? Unordered list. O L neydi? Ordered list. Yani e, sıralı liste. L I bizim maddelerimiz. D L, D T ve D D'yi az önce de bahsetmiştik. Açıklama liste yapmak için kullanıyoruz. Bakın sırasız liste, e, unordered list. Burada bizim e, listemizin style'ından bahsediyor. Bakın list style type disc. Yani disc e, varsayılan circle, square ve none vardı. Gelelim buradan da gösterelim. Şimdi ne demiştik bakın. Disc ve circle. Disc zaten normal. Buraya gelip circle yazarsak bakın yuvarlak oldu. Buraya gelip none yazarsak burada da herhangi bir e, madde olmayacak. Bakalım ve a, square var. Bunu göstermeyi unuttuk. Sanırım doğru yazdım. Evet. Bunu e, square dediğimiz zaman da bildiğimiz kare şekilde devam edecek. Devam ediyoruz. İç içe listelerden bahsetmiştik. U L demiştik. L demişiz. Evet. Ve L'nin yani çay açıkladığımız için çayın altına bir tane de U L yazabiliriz. Yani ister bir tane açıklama listesi yaparız, istersek klasik listeleri iç içe yazarak da e, bir açıklama listesi yapabiliriz. Burada yatay liste demiştik. Yatay liste neydi? Bir menüydü yani. E, web sitesinin menüsü olarak da bunu düşünebilirdik. Sıralı liste var ve diğer liste var. Sıralı liste bildiğimiz O L. Diğer listelere bakalım. D L, D T ve D D'den bahsediyor tekrardan. Ve burada bakın kahve tanımlamış. Siyah, sıcak diyor. Ve milk demiş. Bu da e, beyaz ve soğuk diyor. D L neydi? Bir açıklama listesini tanımlamak içindi. D T e, bir öğe, yani açıklanacak bir öğe tanımlamak için. D D'de e, açıklanan öğeyi açıklamak için. Pardon, yazılan öğeyi açıklamak için. Ve böylece H T M L'de listeler e, konumuzun sonuna gelmiş olduk. Şimdi diğer derslerimizde neler varmış? Kısaca onlara bakalım. H T M L bloğu ve satır içi öğeleri varmış. P'ler, div'ler, kutu modellerine yavaş yavaş geliyoruz. Türkçe yaparsak daha iyi olur. Evet. Bakın bizim öğreneceğimiz tagler burada. Birazdan bunlardan bahsedeceğiz. Aslında bir kısmı biliyoruz. L biliyoruz, table biliyoruz, H R biliyoruz, D T biliyoruz, section biliyoruz, adres biliyoruz, U L biliyoruz, form. Ee, bunlardan bahsedeceğiz. H bir, H altı başlıklar var, P'ler var, D'ler var. Ee, pre. Bunu göstermiştim diye hatırlıyorum. Hani ee, siz örnek veriyorum. Buraya geldiniz. Şöyle göstereyim.
Gelelim P R E, burada gelelim slash P R E. Ben buraya gelip birinci madde diyorum. Bakın yazdığım gibi. Bunun altına gelip boşluk bırakıp ilk ikinci madde yazarsam aynı benim yazdığım gibi e, metin şekline uyarak burada çıkıyordu Pre'de. Yani diğer dersimizde bunlardan bahsedeceğiz. Ondan sonra H T M L'lerde class'lar var, sınıflar var. Bunlardan bahsedeceğiz. Site nokta site olarak e, C S S'te belirtiliyor. Gibi gibi gidiyor. onuncu dersimizin de sonuna geldik. Dosyaları dediğim gibi e, sizinle paylaşacağım. Yorum yapmayı unutmayın. Beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Diğer videolarda, diğer derslerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.